Evet. Ee, değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunun içerisine ben oksalik asit, e, kekik suyu, kekik yağı, ısırgan yağı, okaliptüs yağı, e, hepsini bir arada karıştırdım. Arılara birer uyguladım. Şu an bütün arılar hepsi dışarı attı kendini. Neden? Bitini temizliyor. Ve böylece başarılı bir yöntem oluyor. Gayet iyi. Şu an bakımlarını yaptık, bitirdik. Hepsinin. Aynı şu uygulama şu işte arkadaşlar. Bak arı e, nasıl e, çırpınıyor. Bakın. Gayet sakin. Şimdi bunlar bir saat sonra sakinleşecek. Şu an çıldırıyorlar da. Bir saat sonra sakinleşirler. Şuna bak. Evet. Her tarafımı sardılar kerataların. Burada tem ya gidin kovanınızın önünde temizlenin. Niye elime geliyorsunuz? Ben onu anlamıyorum yani ha? Neden önünüze gitmiyorsunuz, evinize gitmiyorsunuz? Üzerime geliyorsunuz. Bu gayet sağlıklı, hiçbir zaman insan sağlığına zararlı değil. Bunu da e, kesin olarak söyleyeyim. İnsan sağlığına zararlı değil. Sadece varo için zararlı olan bir karışım. Ben de bunu bir e, normal arıcılardan öğrendim. Uyguladım birebir ve netice aldım. Gayet varo için iyi oluyor. Doğal mücadele. Başarılı olduk. Allah'ın izniyle de başarılı oluyoruz yani. Bebeklerim zaten üstümde geziliyor. Niye geziliyorsa ben de anlamadım. Gidin işte ya. Gidin. Tamam gel oğlum.